Hep, hepinize mer merhaba arkadaşlar. Yep, bu yani e, bu oyunun yepyeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün ikinci bölüm çekiyoruz. bir, iki, üç oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir şey daha yapacağım, evet. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunu söylemiş miydim? Sö- söylemiştim galiba. Sen de geber. Aha, bu gebermedi. Neyse arkadaşlar. Yani farklı bir seri olacak. Hani ipucu versem mi acaba? <laughs> Ya da merakta mı kalsınız yani, bilemedim şimdi. Merakta kalın. Allah Allah. Merak çok iyi değildir ama neyse, merakta kalın. Merak. Merakta kalın arkadaşlar, merakta. Sanki o kadar güzel, yani orta seviyelerde güzel bir seri, çok da güzel değil. Ama eğer o olursa çok güzel bir seri olacak. Yani, yani ama onun ismini söyleyemiyoruz maalesef. Bunu, bunu, bunu söyleyemiyoruz maalesef arkadaşlar. Zebani Efe. Oğlum bu araba neden benden bu kadar hızlı? Bak çarpacağım bir adam çarptı bana, canımı indi. Aha şimdi ayığı yemedi. Oğlum çok da sanki bir fark oldu. Aha oldu. Bilinciyim artık, bilinciyim. Anca geçersiniz hıyarlar. Hayır. Hayır. Şu ağzımı açtım galiba veya uh, uh, huzursuzluk getirdim öyle söylediğim için. Galiba şu ağzımı açtım. Üçüncü olamam. Veya oldum. İkinciyiz. Şimdi gülmeyelim. Belki şey oluruz. Oh, oh, oh. Evet, dünkü videoya bir gün yani beş izlenme olmuş. Bu benim için çok büyük bir şey arkadaşlar. Diğerleri için değil ama bu benim, kaybettik video oynuyordum. Bu benim için çok güzel bir şey yani. Bunlar da öyle gelirse bu oyuna full devam. Ama bu araba oyunu da araba oyunu ha. Ne dedim lan ben daha demin? Neyse, çok anlamsız şeyler söylemeye başladım. Hadi oğlum bak ucunda keseceğim seni. Hadi bakayım yallah kanka.
Oğlum şu ufak çok hızlı ya. Ufak arabalar hızlı olur. Ama o araba birinci araba. Hadi bakayım. Ana! Ama canı çok az. Onu patlatın. Allah rızası için. Eyvallah. Oğlum sen nasıl orada doğdun ya? Saymam. Yine var hocam. Başladığı yerden daha da iyi ileri. He? Beşinci miyim? Oğlum nasıl patlamaya becerdim? Aha. Dördüncü, üçüncü müyüm? Ha şey anlamında şuradan şöyle. Hadi basacağım ulan. Abanacağım bu salak. Hadi hadi. Ah yes. Ama o kadar da çok abanmamıştım. Neyse. Artık abandığımız kadar oldu. Hayır hayır hayır. Şununla eşit olacağız galiba da bu beni geçer. Hadi onu patlatın Allah rızası için. Patlatın o arabayı, patlatın. Patlattınız mı? Bence patlattılar. O kim turboya bastı hocam? Şimdi patlattılar. Zekiler. Patlatı patlatı. Şimdi patlatıyorsunuz ya. Ana ben gene mi oldum bu saat böyle bitirmeyeceğim lan. Üçüncü veya ikinci olarak bitirmezsem var ya çok sinirliyim. Hadi hadi hadi. Yavaşlattılar onları. Ben bu polis arabasını geçeceğim aga. Çok gıcığıma kaptı. Hadi lan hadi lan. Hadi lan. Oo patlatın onu. Yes. Bir tehlike gitti. Bilinci bastı gitti şu mollu var ya. Daha demin gördüm bak şuradan gitti aşağıya. Aha birinciyim. Şov ağzımı açtım. Oğlum bir insan bu kadar insansız olur mu ya? Adamlar ta şey şeyden başlatıyorum beni de buradan. Bu bölüm zor mu yoksa bana, bana mı öyle geldi arkadaşlar? Galiba bu bölüm oğlum beş dakika sırf bir bölüm harcadık beş dakikada. Bu saat bittiniz lan. Bu saat bittiniz oğlum. Bu saat bittiniz. Hayır şu arkamdaki arabayı yemeyeceğim bu saat. Normalde çok iyi oynardım ben bu oyunu. Patlatın onu. Ben hiç uğraşmayayım ya. Boşuna şeyim gidiyor yoksa. O şu neydi ismi? Şu testerem gidiyor. Hadi ya, hadi be. Dur şu an iki araba da patlamak üzere. Sen de patla hadi. Hadi. Ya patlasana oğlum, patla yeter. Sal beni sal.
Ben vermem ki. Beşinciliği asla vermem. Üçüncü olayım. O, o araba hala patlamadı mı? Üçüncü, ah yok üçüncü değiliz. Şey o oldu bak. Aha dör, üçüncü şimdi gerçekten üçüncüyüz ama. Hadi bile bir birinci bile basalak. Nitro'yu neyle hareket ettiriyoruz ya? Hangi tuş? Ben bu oyunun tuşlarına bir bakacağım vallahi ya. Tuşlarının yani hangi tuşla kullandığını yazıyor da ben direkt geçiyorum olayı. Bu salak bakacağım. Şu turboya basmam lazım. Şu an basmam lazım ama basamıyorum. İlla şurası maklasa, maxlanacak yani öyle basabiliyorum. O da daha kapasite olmadığı için basıyorum galiba. Yok yok sonra da. Ya şu öndeki araba niye bu kadar hıyar ya? Birazdan turbom gelecek benim, bekle sen. Hayır. Uf, son anda. Dönseydim patlardım. Salak fena değil, fena değil. Hayır ya, ne oldu ikinci bitireyim. Bir şu turbom gelmedi mi? Gelmedi ki lanet olası. Aha geldi. Ucundaydı. Ana. Ucundaydı. Şu an gerçekten çok kötü kalbim kırıldı. Ucundaydı. Oğlum nasıl yapıyorsun bana bunu ya? Vallahi de ucundaydı ya. Üf. Neyse diğer tura geçtik. Aha bak kendi kendine turboya bastı. Ben hangi tuşa bastım acaba? Ha kendisi başlar başlama şey olarak bak. Nerede doğdum? Nerede doğdum hocam yeter ya. Ama ben ilk başta hızlıydım. Dur ben yeniden başlatacağım. İlk başta ben hızlı mıydım yoksa bana mı öyle geldi? Hızlıydım hocam, hızlıydım. Jip gibiyim. Oo hızlıyım. O da turbo sayesinde. Burada da adamların hakkına girdik. Bunlar bot. Diyeyim yani onu da. Bunlar bot, gerçek oyuncu değil. Hadi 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 hadi. Oh. Bak turboya basıyor hepsi. Hava atıyor bana. Ondan sonra da bizi öldürme abi, bizi öldürme diyorlar. O ne oldu lan daha demin? Hiçbir şey anlamadım. Hadi patla. Patla. Yeter ya. Bıktık ya. Şu patlayacak, ben ikinci olacağım, inanıyorum. Şu patlayacak çünkü bir yerde biliyorum ben aga.
Hadi patla artık. Patla lan, patla lan, patla lan, yeter. Arkadan bir depeyim hadi. Aha. Vallahi de şansa birinci olduk. Niye şansa birinci olduk? Aha patladı sonunda be, içimde kalmıştı. Oradaki patlayan o arabaydı, evet. Şu yeşil, yeşili de patlayacak az kaldı. Ben hadi patla. Hayır. Aha şansa birinciyiz, birinciyiz. Asla vermeyeceğim. Bu salet birinciyiz. Hayır hayır. Yapma bunu, yapma. Nitro'ya acil basmam lazım. Yoksa kaybedeceğiz arkadaşlar. Nitro'ya acil basmam lazım. Çok acil. Yanıyor. Hayır ya. Bak son anda gitti. Son anda kaybettik ha. Çok şey ya. Çok üzüldüm şu anda. Hı, neyse. Neyse neyse ama neyse bir şey olmaz. Tempo. Hala tempo arkadaşlar. Tempo. Hadi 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 hadi. Hop. Şaka yapıyorsun ya. Gilet, landle, bir şeyler bir şeyler. Evet. Turbo hadi. Hadi turbo. Bir de yokuş aşağı çok güzel oldu. Patla. Bye bye diyeceğim birazdan sana galiba. Bak gene patlamıyor bu. Hadi pat oğlum. Gıcık mı lan bu oyun bana? Patlayınsana oğlum. Bu oyun bana gıcık galiba. Aha polis patladı. Şu an çok ka kaşındı şeyimin içi ama kaşıyamam. Ee, para tırnağımın içi şu an çok kaşındı. Dayan dayan birincisin. Çok az kaldı yarışın bitmesine. Bu sefer ele vermeyeceğim. Daha demin şansa kazandılar zaten. Oğlum bak gene şansa kazanıyorlar. Neyse üçüncüyüz. Nitro'ya şu an acil basmam lazım. Hangi tuş olabilir? E mi? E mi? M mi? Aha hadi hadi ne olur. Yes de bu adam beni geçebilir mi? Hala şansı var. Come on. Yeter be. Aynı tur oynamayacağız değil mi? Yok. Şey zırh yapacağım. Hızlı patlıyor. Gerçekten hızlı patlıyor.
Kapı mı çaldı? Kapı mı çalıyor arkadaşlar? Şu an sustum, kapının şeyine bakıyorum çünkü. Yan şey, yan komşumuzun kapısı çalıyor galiba. Değil mi? Evet evet. Evde tek değilim bu arada, abim var. Yani kapıyı açma sorunum, yani ben açabilirim de gene abim kalkmasın diye. Ama sıkıntı olmaz, belki abim de açar. Ama neyse. Evde tek değilim yani. Eee konuşacak bir şey bulamadım. Abone olun arkadaşlar. Yo, like atın. Like atın. Abone de olun, like de atın. Her ikisi de fark eder. Oh piştim be. Yarın yeni seri geliyor. Net bak. İki gün bu oyun olacak. İki günde o bir gizemli yeni seri olacak. Ama çok gizemli bu arada. İnanılmaz gizemli. Şaka şaka, o kadar da değil. Ama tabii siz bilmediğiniz için şaka yapıyorsun. Hadi canım. Hadi. Bu oyun bana dalga geçiyor galiba. Hadi canım. Aynen şaka yapıyorsun değil mi? İkinci olacağım ben. Değil mi? Polis arabası. Değil mi? Öl. Hayır. Nasıl üçüncü bitirdim? Bak her zaman ucuca gidiyor aga. Ucuca. Araba patlamadı bu salek. Motor. Motoru basacağım. O hızı bu arada. Yani gereksiz bir şey değil. O hız. Minibüsü. Minibüs. Minibüs değil mi? Evet. Oğlum direkt daha. Aha üçüncüyüz. Eyvallah araba. Eyvallah da beni niye? Oh! Ananı. Oha baka bak lan. Oha böyle bir bak yok. Olayı geçmeden adamlar beni... Eyvallah sarı minibüs. Ben bunu çok sevdim. Ama şu öndeki sarıyı hiç sevmedim. Gel buraya. Hiç gözüm tutmuyordu zaten onu. Bak polis arabası, itikleme arkadan. Bak keselim. Oğlum daha demin şansa şey yaptık da adamların hakkını yediğimiz için galiba şu an şansımız gitti. Evet, daha doğrusu o da adamların hakkını yemiş olabiliriz. Azıcık. Hadi şu turbo gelsin. Hangi tuşa basıyoruz ya şu turbo için? Dur, daha demin turbo mu oldu? Yok. Ne olabilir? F de olabilir.
Hadi. Son bir şey daha yaptım mı turbo. Full turbo diyeceğim. İşte şimdi turbo zamanı. Tam şöyle dik durması lazım. Hadi bakayım. Oğlum da hiçbir fark olmadı. E ne değişti? Hiçbir şey. Bari üçüncü ol. Bence bitti ha, şunlardan anladım. Bari üçüncü olsaydık ya. Ayıp oluyor ama. Birader. Birader hayır, öyle düşme. Şöyle düş. Aferin. İşte böyle yola gel. Lestas. Her türlü kaybedeceğim için yeniden başlattım. Son iki el arkadaşlar. Galiba. Hesaplamaya göre benim hesaplamam. Zekiyimdir ama bak gene aynı şey oluyordu. Polis arabası. Bak ben şunu geberteceğim. Şunu geberteceğim. Hiç gözüm tut tutmadı onu. Hani full gaza basıyorum. Hadi gel gelin. Şunun ikisini hiç sevmedim. Önüme geçip geçip duruyorlar. İşte böyle yola gel oğlum. Ana bu nasıl buradan başladı? He, işte böyle adam yaparlar. Oğlum ben şu polis arabasını alsaydım ya. Nasıl üçüncüyüm lan? Önde kim var? Sarı minibüs var değil mi? O daha demin de birinciydi galiba. Daha demin ben birinciydim de. Sarı minibüs ikinciydi de bir aksilik oldu o yüzden. Şey oldu yani. Hayır. Aga dördüncü kötü. Üçten sonrası çok iyi. Üç, iki, bir çok güzel. Bu arada bunların hepsinin ca canı az. Bunlar sarıyla şu polisin canı çok az. Onlar bir anda patlayacak. Sonra ben yani önde olacağım ama kısmet şu anda. Şu sarıyla polis patlasın. O patladı. Net. Ama bu patlasa. Hadi patla. Ne olur ya. Şuna şu patlasın artık. Yes. Sağ salı bölümüsü bundan daha şey sevmiyorum. Hiç. Patladı o. Ne? O ikinci miyiz? Yeşil de patlamış. Az kaldı. Vallahi de az kaldı. Bu salak vermeyeceğim bu turu. Ama galiba birileri turboyu açarsa verebilirim. Bu sadece ikinci olarak bitireceğim. Şunu oğlum bu araba. Hadi bakayım birinciyiz hocam. Allah'ın izniyle bu son el arkadaşlar. Aha. Hadi ne verdin ne verdin? Hadi neyse fena değil. Bunu diğer şeyde kullanacağım. Diğer arabada.
Bir şuna ver. Hadi hadi hadi. Aa, susun susun ya. <laughs> Enayiler. Bu olmaz olmazmış. Sonra tekerlek, sonra iki tane şu. Bir de zırh, sonra full şu gaz. Evet. Bu son el. Bakalım bu yeni polis. Aa bak şunu hiç sevmiyorum. Bu polis arabası bana gelmesin. Aha biz neyle sıkıyoruz acaba? Şu mermiyi. Kendisi sıkıyor. Kendimiz sıkamıyor mu ya? Onun... Aha kendimiz de sıkabiliyormuşuz. Dur şu füzeyi. Füzeyi X'le atıyorduk değil mi? Dur bekle bekle. Kimin canı az? Yok. Şunu harcamayacağım. Füzeyi X'le birisine atacağım ben. Eğer dördüncü falan üçüncü olursam atacağım bu arada şu şeye. Hatta o ambulansın canı az. Onu atmayayım. O patlayacak çünkü. Ambulans atmayayım. Molun da canı az. Doğru bunlar patladı oğlum. Ben neden boşuna harcayayım? Bak patladı patlayacak. Ucunda kaldı. Diğer dördüncü olursam net bunu birisine kullanırım yani. Canı az olsa da kullanırım. Kullanmam. Canı az olsa kullanmam ama çok zor durumda kalırsam. Şunlar pa oğlum kullansam mı lan ya patlamazlarsa? Yok kullanmayacağım. Ha, bilincim burada patlar. Ambulans patlar burada. Patlasana oğlum. Bak gene gıcık oldum ya. İçimde kalacak oğlum, patla lan patla. İşte bu sale kullanacağım. Bu sale kullanacağım. Azma. Oy, bu sale net kullanacağım aga. Bu sale kullanacağım roketi. Tam şöyle. Evet tam böyle. Dur dularsam. Hadi. Şu ambulans pa patladıysa bana bir şenlik gelir. Ama hala patlalım patlamamış lan. Pa Aha patladı. Aha defa pa Oğlum öl lan artık. Bu salek şey X. X şu an tuş X'te. Elim X'te. Hele bir birisini göreyim. Vallahi direkt ateşleyeceğim. Üf. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu da güzel bir video oldu. Sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Yeni serinin gizemi yalin.